Merhaba, ben Can Kuşkon. Bugünkü dersimizde size yüzme havuzu çizmeyi öğreteceğim. Modellediğimiz mimari projelerde, bahçelerinde veya iç mekan veya dış mekan olsun her yerinde yüzme havuzu kullanabiliriz. Ben örnek bir sahne üzerinden anlatacağım yine dersimizi. Bu şekilde bir yarı iç yarı dış mekan olmak üzere bir modelimiz var elimizde. Ortada bulunduğunuz modellenmemiş kısmı havuzu yerleştireceğiz. Şimdi ilk önce havuzumuzun kenar kısımlarını izole ediyoruz ve modellemeye başlayalım. Şu ortadaki büyük boşluğun içerisine havuzumuzu çizeceğiz. İlk önce bir rectangle alarak planda havuzumuzun en dış noktalarını seçiyoruz. Böyle bir rectangle oluşturduk. Şimdi bu rectangle'ı spinline'e çeviriyoruz ve spinline'dan kenarlarını yakalayarak bir outline veriyoruz. Bu havuzumuzun en üst parçası olacak. Buna bir de extrude verelim. Ve bu şekilde bunu en kenara yerleştiriyoruz. Daha sonra aynı parçayı Shift tuşuna basılı tutarak kopyalıyoruz. Ve bunun extrude değerini çok daha fazla yapıyoruz. Bunu diğer parçamızın alt tarafına yerleştirebiliriz. Havuzumuzun yan duvarları, üst parçası oluşmuş oldu. Şimdi bir de zemin kısmını oluşturacağım. Zemin kısmını iki kademeli şekilde yapacağım. Derin kısım ve sığ kısım olarak. Line'la yan taraftan çizmeye başlıyorum. Orta kısmına bir açı veriyorum. Havuzumuzun derinden, derinleştiği kısım olarak. Ve line'ımızı bitirdikten sonra bunu extrude ediyoruz. Evet. Sol görünüşten ne kadar extrude edeceğimizi takip edebiliriz. Tamamen havuzumuzun alt kısmını kapayacak şekilde extrude ediyoruz. Evet, bu şekilde havuzumuzun model kısmı oluşmuş oldu. Şimdi buna malzeme atamamız gerekecek. Biraz sığ kısmın olduğu noktaları geriye çekeceğim. Evet, şimdi daha hoş gözüküyor.
Evet, malzeme için ilk önce bir tane V-Ray standart malzeme seçiyorum. Bu havuzun köşe noktası olsun. Buna beyaz bir renk verelim. Ve bu şekilde üst tarafa, bu parçamızın üst tarafına bunu atayalım. Alt taraf ve yan duvarlar için ise bir seramik malzemesi oluşturacağım. Normal şartlarda normal bir seramik buraya döşeyerek ondan sonra da render aldığımızda üzerlerine ışık kırılmasını yapmak için V-Ray ayarlarından Caustic'i devreye sokuyoruz. Bu da C'nin altında kaustik ayarları. Ancak bunu kullandığımız zaman render sürelerimiz çok fazla uzuyor maalesef. Bunu daha hızlı bir şekilde halledebilmek için üzerinde kaustik olan bir map kullanacağım. Dolayısıyla da render'da hız kazanmış olacağım. Evet, bir tane daha V-Ray malzeme oluşturuyoruz default olarak. Bu havuz fayans isimli görseli yerleştirmek olacak diffuse kanalına. Bunu sizinle paylaşacağım. Her türlü havuz projenizde kullanabilirsiniz. Veya buna benzer görseller de internetten indirebilirsiniz. Evet, bir U V V map ile fayansımızın boylarını ayarlayalım. Evet, sanırım bu yeterli oldu bu değer. Herkesin Max'inin özelliklerine göre, ölçü özelliklerine göre bu U V V map özellikleri farklılık gösterebilir. Benim çağırdığım modelin çizimi metrik sistemde yapıldığı için değerleri biraz fazla girmem gerekiyor. Bu sizi lütfen yanıltmasın. Evet, havuzumuzun fayans kısımlarını da oluşturduktan sonra artık su olan kısmı yapacağız. Bunu da plane yardımıyla yapıyoruz. Kenar noktalarından tutup havuzumuzun bir tane plane oluşturuyoruz. Ve bunu su seviyesinin olacağı noktaya getiriyorum. Hızlıca havuz malzememizin en önemli kısmına geldik. Suyu oluşturacağız. Yine bir tane default bir V-Ray malzeme çağırıyoruz. Diffuse'una beyaz renk veriyorum. Daha sonra Reflection'ı da tamamen beyaza getiriyorum. Background'umuzu açalım malzememizi daha iyi görebilmek için. Glossiness'ına sıfır nokta doksan dokuz verelim. Hafif bir parlamalarda kırılma olsun. Reflection'ı da tamamen beyaz hale getiriyoruz. I O R özelliğine ise bir nokta otuz üç gibi bir değer veriyoruz. Şu an su malzememiz oldu. Ancak havuzda tabii rüzgardan dolayı oluşacak dalgalardan yüzeyinde bir pürüzlenme olacaktır. Bu da yansımaları etkileyecek bir etken. Dolayısıyla map kısmına girip bump'ına bir noise vermem gerekiyor. elli değer vereceğim.
Ancak dediğim gibi render aldıktan sonra değerini büyütüp küçültebiliriz. Bump kısmını da şu an otuz olarak bırakıyorum. Gelecek render'e göre buna karar vereceğiz. Evet, şimdi bir tane hızlıca bir güneş kaynağını sahnemize hafif açılı şekilde yerleştiriyoruz. Ve ilk renderımızı hemen alıp sonuçları üzerinde inceleyelim. Evet, renderımız bitti. Gayet güzel şekilde yansımalarımız, havuzun üzerindeki pürüzlü yüzey ve suyun dibindeki fayanslarımız güzel bir şekilde gözükmekte. Dikkat etmeniz gereken su üzerindeki bump ayarlarıdır. Bu noise'deki size'ı ne kadar büyütürsek dalgalanmalar o kadar güçlü hale gelecektir. Onun dışında yansımaları biraz daha fazla vermek istiyorsak Fresnel Reflection'ı açık şekildeyken I R Q değerine yüksek değer verdiğimiz zaman çok daha fazla yansıma olacaktır. Mesela bunu iki buçuk olarak arttıracak olursak hızlıca bir render alıp yansımaların ne şekilde arttığını görelim. Evet, gördüğünüz gibi evin yansıması suya daha fazla düşmeye başladı. Bu rakamları arttırdıkça çok daha fazla yansıma olacak. Evet, bu etkiler bu şekilde herkesin keyfine kalmış. Herkes zevkine göre havuzunu farklı şekilde yansımada, dalgalanmada kullanabilirler. Bu bir gündüz sahnesiydi. Bir de hızlıca bir gece sahnesinde havuzla ilgili neler yapabiliriz onu hızlıca göstereceğim. Bunun için ilk önce güneşi aşağıya çekiyoruz ve ortamımızı gece haline getiriyoruz. Ve sahnemizi gece haline getirdik. Şimdi ilk olarak havuzu aydınlatmadan önce binamızın içine bir tane vray Plane Light'la aydınlatma koyacağım. Evet. Dolayısıyla binamızın havuz suyun üzerine düştüğü yansımaları daha iyi bir şekilde görebileceğiz. elli değer verdim. Invisible olmasını istiyorum ve Affect Reflections özelliklerini kapıyorum. Yani plane'in suya yansımasını veya render'da plane'in ışık kaynağı olarak görünmesini istemiyorum. Sadece iç mekanın plane'in aydınlatmasını istiyorum. Dolayısıyla Affect Reflection ve Invisible özelliklerinde düzenleme yaptım. Şimdi tekrar bir hızlı render alıyorum. Evet, iç mekanı aydınlatmış olduk. Şimdi hemen havuzun aydınlatmalarına geleceğim. Yine de bunu yapacağız. vray Light kullanacağım. vray Plane Light'la hızlı bir şekilde yan taraflara kare şeklinde bir Plane'ler çiziyoruz. Ondan sonra bunları karşılıklı şekilde yerleştirelim. Burada yine dikkat etmem gereken bunun invisible olması ve Affect Reflections'ın kapalı olması. Multiplier değerine girelim. Plane ufak olduğu için yüksek bir değer girdim. Ama render aldıktan sonra buna müdahale edeceğim. Karşı tarafa da hemen Y aksında instance olarak mirror ediyorum. Bunu da yerleştirelim. İki tarafta da olsun, olmasını istiyorum ışıklarımın. Şimdi bunları diğer tarafa doğru çoğaltalım. sekiz adet olsun şimdilik. Evet, biraz daha çoğaltmam gerekiyormuş. Derinleşmeye başladığı vakit spotlarımızı, su altı spotlarını aşağı doğru kaydıralım. Evet, şuraya birkaç tane daha, iki tane daha, belki bir tane daha koyabiliriz instance olarak. Şimdi bir render alıyoruz ve ışığın değerinin yeterli olup olmadığını görüyoruz. Evet, çok fazla bir aydınlanma oldu. Hemen bu değeri kısalım. Biraz daha kısıyorum. Evet, renderimiz bitti. Bu şekilde gündüz ve gece sahnelerinde havuz sahnesini hazırlayabiliyoruz. Konu hakkındaki tüm sorularınızı bana sorabilirsiniz. YouTube üzerinden tüm yorumları yanıtlamaktayım. Dersi faydalı bulduysanız diğer derslerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.